Oyun kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir videoda beş farklı oyunu oynayacağız. Bu oyunlar oynaması ücretsiz. Yani bedava. core games nokta com üzerinden oynayacağız. Videonun açıklama kısmındaki linkten siz de core games nokta com'un istemcisini indirebilirsiniz. Ve onlarca farklı oyunu şu anda da ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, indirmeden tek tuşla oynayabilirsiniz. Tek kişilik oyunlar var, çok kişilik oyunlar var. Unreal Engine Core'u destekliyor arkadaşlar. Oyun yapmak istiyorsanız da e, çok iyi yazılım bilmenize de gerek yok. core games nokta com üzerinden oyun yapabilirsiniz. Bağımsız geliştiricileri destekleyen bir platform arkadaşlar. Farklı farklı oyunları oynayabilirsiniz. Biz de oynayacağız. Hadi isterseniz oynamaya başlayalım. Arkadaşlar mini golf oynuyoruz. Bu oyun bayağı oynanan bir oyunmuş. Ben bilmiyordum. Core Games'te de var.
Olduğum isim.
Vallahi dün akşam bir sardık buna. Sabaha kadar oynadık.
İkide attım ben.
Ben de iki.
İkide attım.
iki de saniye de önemli.
Üç.
Aa, sıfır yedi.
Aynen aynen sahnede.
Şimdi baştan basit. Birazdan zorlaşacak ama.
Ya
Baran boşa gitti.
Baran oraya nasıl uçabildin peki kardeşim?
Oha bana.
oraya nasıl uçtum harbiden?
Ben her sabah kahvaltıdan sonra çıkarım bahçeye bir golf oynarım.
<laughs> Sabah kahvaltısı niyetine.
<laughs> Aynen. Bizim atasporumuz. Bak buradan yukarıdan aşağıya gidiş var. Kim yanımdaki? Furkan sensin galiba.
Benim abi.
Hadi be. Hadi be.
Oy! Tekte giremedim ama olsun.
Uy, uuu.
Birinci. Saniyeyle birinciyim.
Hadi. Hadi.
<laughs> Baran da geldi.
Temiz.
Üç atış.
Ama ben yapamadım.
üç attım.
Lisede arkadaşlar bana Tamer Woods derdi.
Üf.
Tiger Woods'tan bilmeyenler için söyleyeyim. Şimdi şu.
İki denemede yaptım.
Ay.
Aa, burası çok şey önemli.
Şöyle.
Evet evet orada
İki, iki dolduracağız galiba değil mi? Bak bir, iki.
ikiden bir tık fazla doldurdum. Oldu.
Hadi be, olmadı. Yamuk oldu. Boşa gidiyor ya.
Abi nasıl sekiyor orada ya?
Kaçırdık.
Bu, burası bayağı zor.
Birincilik gidiyor.
beş attım.
Hadi. Hadi. Ama
Sekme orada. Orada sekme. Ha. Ama hayır ya.
güzel.
Yes be.
Üçüncü.
Hadi be.
İşte bu.
Yavaş gidiyorduk herhalde aynen.
Aa, yavaş atıyorduk doğru. Aman aman dikkat.
Burada
Ya birine, birine çarptım.
Burası çok taktik.
kaç atıyoruz? Ne kadar atıyoruz burada?
Taktik.
Yavaş atacağız
iki,
Yavaş at işte.
yani.
Yukarı çıkacaksın.
İdeal.
iki buçuk falan at. Hop.
Ege yavaş Ege.
Ay çok
Abi köşeyi nasıl vurabildin peki ya?
acayip uçtum.
Hadi hadi.
Yavaş bıraktım.
Ya nasıl?
Yavaş hadi. Geliyor mu? İşte bu. Hep mi birinciyim ben ya?
Ben dışarı çıkıyorum.
Hadi.
Hep mi birinciyim ya?
Hop.
Aa, Baran geldi üç atışta.
Ben birinci. <chuckles>
<laughs> İkinci oldu.
Abi ben diyorum inanmıyorsunuz. Bana
Bak şuradan köşeyi dön oğlum.
Tam yapıyorsun bu işi abicik.
Dönmedi.
Ya ya Ege.
Aa, kim çarptı ya?
Lan ne oldu lan?
Biri çarptı bana.
Ben terse gittim, biri bana çarptı.
Lan dandik paketten Messi.
<laughs>
Evet.
Ümidi danmış olduk. Hadi bakalım. Hadi.
Şurada bir tekten.
Aa.
Hadi.
Dünkü o şansı yakalasam yakalayınca.
Bura, buranın sonu çok zor ama ya.
Aa, burası harbi sıkıntıymış. O kadar da mesafe olduğunu ben bilmiyordum.
Hadi tam dön. Geç, süper. Geçti. Güzel, geçtik. Hadi hadi be. Keşke atış yapmasaydım.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Yok, sayıdan ben. Aa, altı.
Aa.
Bravo Furkan. Bakalım millet nerede?
Geri olur.
Oo, buraları geçene kadar.
Aa, Ege.
Güzel güzel. Ben birinciliğimi pekiştireceğim bu karşılaşma sonrası.
Burada tam ortaya mı sallıyorduk abi?
Evet evet. Tamam.
Aa, unuttum ben onu.
Ben unutmadığım halde yapamadım abi çok da.
Ben
<laughs>
Hadi.
Hop.
Ya düşme ya. Ah!
Furkan.
Nasıl kaçırdım onu ya?
İki atış.
Burası çok zor çünkü normali.
Ben de iki attım.
Baran o kadar bekledim. Beni nasıl geçemedin?
Ulan kim çarptı yine? Biri çarptı.
Ben
Geçtim pardon.
Sen benden önce girdin Furkan.
Hadi gir. Girdi.
Hadi gir lan.
Evet işte garip.
Güzel.
Tam düşme lan geri.
Güzel.
Ha tamam.
Birdie.
Abi ben yapamadım abi.
altı.
Hayır,
<laughs> Burada yavaşça bırakırsanız daha iyi gider.
Ya ben yine o şeyi tutturamadım. Yukarıyı tutturamadım.
Ya kestirmeleri bilmek çok önemli ama. Ya biraz da yetenek kestirmeler.
Abi kek. Allah.
Hadi be, şuradan bak.
Ben bu el baya G G.
Hadi.
Ben çok kötü oynadım. Bayağı.
Ucundan çıkarsın. Hadi çıkarsın. Hadi lan. Oh be. İkide al, üçte alacaktım.
Ay çok kötü gittim.
Buradan bir tek atmam yok mu?
Hadi dur.
Ve dörtte Eagle.
Buradan bir tek atmam var.
Yav.
Ben konsantre oldum.
Dört attım ben de.
Bak ben konsantre oldum.
Babam da mı golfçüydü benim ya? Bu ne ya? <laughs> yirmi dokuz
Kaptırdık mı?
Ege sanki biraz geç konsantre oldun kankam.
saniye.
Ben de konsantre oldum.
<laughs> Kim o gelen? Ege mi?
Ege.
Kırmızı topuyla. Aa, güzel atış.
Geliyor geliyor.
Oo.
on iki, on iki atış.
on iki vurmuş.
Bu o ya on iki.
Oha.
Ve son karşılaşma, artık iki puan var Baran
Ah be.
Ege hadi sonuncu olursun kardeşim, ben sana inanıyorum.
aramızda.
Hadi.
Yapma ya.
Ya yeter.
Hadi. Ay.
Yapma. Biraz hızlı çekecektim. Yapma.
Hadi tek mi attım? Tek attım.
Nasıl tek attın lan? Oha.
Temiz. Bayağı tek de girdim.
Ben de tek atacağım.
Tamer abi geçtim seni büyük ihtimalle.
İki de... Yok, geçemedim.
Ben de tek attım.
Ben de... Hadi be!
Ben gerçi ilk Tamer abi
Oha!
Geçtim.
Oha!
Geçtim.
Ben
Yavaş kaldım ben yine
Yok
şu borunun içinde
yavaş.
yok yok
üç attım
nasıl
yok.
geçtim.
Berabere berabere bence, berabere.
kalabiliyorum ya?
Göreceğiz.
Aa.
Oha! Oha! Ucu ucuna. Çünkü iki puan vardı. İkimiz de bence birinciliği paylaşacağız. iki puan öndeydim ben senin.
Evet.
Aa.
Ama belli olmaz. Belki de bana verir birinciliği. Ve sonuçlar açıklanıyor. Birinci.
Benim.
var.
Ya ama ben seks, ben de seksen altıyım ya.
Yani puanlar aynı da abi.
Ulan böyle bir şey olamaz ya.
Ya sıra gitmiş lan.
Hadi başka bir oyuna geçelim. Bu ne be ya? Bu ne be ya? Uçuyor muyuz? Çok orijinal
Yaşıyoruz.
Yanına.
olmuş oyun değil mi?
Tabii abi. Bayağı.
Evet, evet.
<laughs> Yalnız bunları bağımsız geliştiricilerin yaptığını düşünmek bence çok, yani ben böyle bir oyun yapsam çok sevinirim ya. Keyifli oyun.
Roblox'tan daha iyi en azından abi.
Bu arada da yazılımla falan yapılıyor değil mi abi?
Unreal Engine'le direkt e, kendi şeyinde yapıyorsun. Uygulaması var.
Ha, kendi mağazası var, kütüphanesi falan var.
Uygulaması. Aynen öyle. O şekilde yapabiliyorsun.
Güzel güzel.
Şimdi buraya biri mi indi yukarı? Oha, inen inene.
Oha! <chuckles> Ya.
Kim geldi? Başka biri daha geldi.
Direkt öldü.
Oğlum gelme lan. Kim bu? Neredesiniz? <laughs> Biri burada altımda duruyor şu anda.
Ben şu tarafa doğru.
<laughs>
Evet.
Hiç ki...
Nereden izliyorum ben. Harbiden duruyor. <chuckles>
Nerede o?
Kaçıyor şu an.
Ne tarafa kaçıyor acaba? Görsem kovalayacağım.
Şu an senin gittiğin yöne doğru kaçıyor abi.
Gördüm. Haydi atıl kurt. Benim kurtum var bak. Nereye gitti o?
Pustu. Pustu. Önümde.
Silah yok. Nasıl, nereye kaldı? Ha var.
Şu an tam olarak bilmiyorum. Heh.
Bu kimmiş? Bizden biri değil değil mi? <laughs> Zavallım. Daha loot yapamadan öldü ya. Ha bunu bıraktık. Pistol'ı bırak, şunu al. Şimdi mağaralarda kayboldum. Droplar arkadaşlar bunlar. Dur şöyle bandaj yapayım.
Vallahi.
Korgo evet. Evet, Korgo.
Hadi be! Kim bu? Baran vurdu. Ulan Baran.
Ben abi.
Ne güzel loot yapmıştım ha.
<chuckles>
Tam da bandaj basıyordum, o yüzden öldüm. Evet, Ege ile Baran karşı karşıya. Arka arkayasınız. A- aynı yöne gidiyorsunuz.
Neredesin Ege?
Neredeyim abi?
Ba Ege geriye dön. Geriye dön Ege.
Göster bakayım.
Heh, git Ege, güzel. Aa pardon, üç kişisiniz siz.
Üç kişi kaldık aynen.
Furkan da sağdan geliyor.
Abi ben de varım.
Furkan'la Ege karşılaşıyor mu? Baran arkaya dön. <laughs> Şu anda haritadan görüyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda Ege ile Baran yan yana mı? Yoksa Furkan Ege'yi vuruyor mu? Az kaldı. Kafa kafaya. <laughs> Vallahi Furkan aldı. Baran Baran korkuyla saklanıyor.
Ah be.
Şok yedi şok.
Hayda.
Senin kaç fazla?
Baran kazandı.
Ah be.
İki kille. Ben de iki kill
Kolay.
Senin kaç var?
aldım da benim bir detim var. <laughs> Gel gel.
Mavi pelerinli kim?
Oğlum hep beraber niye geziyoruz lan?
Bana. <laughs> Maymunlar birlikte güçlü abi.
Abi gel sana gel ben seni gel.
<laughs> Devam.
<laughs> Bak bak. <laughs>
Ya.
Oğlum ne
Cidden ya.
Aynen.
yapıyorsunuz lan?
Ulan
<laughs>
Anlaşılmaz, anlaşılmaz.
arkadan gittim geldim, beni mi buldun?
Dur dur tamam tamam, hep
Anlaşılmaz.
Kovalıyorum seni sabahtan beri oradan ben.
beraber hep beraber. Anca beraber kanca beraber hadi. Arkaya kimse dönmesin.
Üç kişi ben buradayım.
Ya sus oğlum sus bir Allah Allah.
En alt, ka- en alt kata gelmek akıllarından geçmez. Sakin ol.
Bence de bence de.
<laughs>
Abi o Night Vision açtığı zaman o ışık parlayacak, gözlerini alacak, bakamayacak.
Aynen, bir de
Bak.
Videonun başlığı şeydim abi.
bir de
Kardeşlerimi örümceklerden koruyorum pelerinle.
<laughs> Aa, biri daha geldi aramıza.
<laughs>
Venom geldi. Oo, bu zehirli. D J Venom.
Hadi.
S ve A neredesiniz?
Şimdi yani en alt kat zaten Night Vision'da çok parlak, göremezler.
Evet evet. Her tarafta bir şeyler var abi. İki dakika daha dayandık mı biz de oyun.
Baran.
Efendim.
Ben Musti'den çok pis kaçtım ya.
Ben bulamıyorum kimseyi ya.
Sen temiz kaçtın bu arada. Ben de hiçbir kimseyi bulamıyorum oğlum.
Hadi söylüyorum.
Kafayı yiyeceğim ya.
En üst kattayız. Gelin bakalım.
Abi ben de en üst kattayım bir saattir.
Oha. Yani kalp atışları duyuyorum çok da.
Tamer abi yanlış info verme insanlara ya. Şaşırtma örümcekleri.
Ben o kadar yok. Neredeyim ben de bilmiyorum. O kadar iyi.
Tamer abi şaşırtıyor sizi ortada.
Belki kendi yerini kaybetti.
Tam olarak o yani. Tam.
Oğlum ayak sesi de gelmiyor ki.
Hayatta kaybolmuş.
Bitirdik maçı, kazandık.
Ha geldi.
Ya sizin şom ağzınızı ben.
<laughs>
Hop birini buldum.
Ya.
O kadar kişinin arasından ben oldum lan.
Aa, herkes buradaymış.
Ha ben de oldum lan.
Kaçtım ben, kaçtım.
Oğlum
Nasıl kaçtın ya?
Abi kaçtım son anda olmadım.
Bir kişi yapıp devam ettim ben.
Night Vision'ı aldım.
Herkes şeymiş.
Abi kaçtım ben.
Yalnız benim örümceğim çok güzel parlıyor. R G B'li falan bir şey.
Oğlum.
Abi biliyorum.
Hadi.
Hayır hayır marka verme hayır.
<laughs>
Hayır.
Nerede?
R G B dedik oğlum. R G B markası.
Nerede?
Abi ben kaçtım oradan vallahi, eyvallah.
Lan hadi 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 hadi.
S ve A.
Kaç dakika? Bir dakika kaldı.
Bir dakika kaldı ya hadi.
Ben pustum, ben pustum, hadi bakayım.
En üst katta değillerdir ya.
Buralarda mısın?
beş saniye dayanmam lazım.
Oha dışarı çıktı.
Yat aşağı.
Ya arkana bak falan ben.
Burada birini ısırdı lan, sesi geldi.
Furkan tek sen kaldın.
Evet abi tek
Tek tek abi.
Evet evet.
başımayım.
Oğlum en alt kata bakmadık galiba. Bir insek mi?
Abi on beş saniye kaldı ya.
Hadi lan Furkan kazandı çocuk.
Helal olsun.
Lan kaç tane bacağımız var?
Dur lan tam en alta iniyorum. Umarım en alta çıkmazsın Furkan. Durduğum yerde.
Kazandı.
Merdiven altı boş. Hadi be,
Hop.
Hadi be.
Yaptım.
kazandı.
Son anda yaptım.
Nasıl ya?
Son saniye.
Yaptın mı? Ah olmuş lan.
Yaptım.
Çok iyi.
Aa.
Hop oldu.
Ancak kazandım ama.
<laughs>
Herkes örümcek.
Son anda yaptım var ya.
Ama
Tam bir
<laughs>
kazandı, kazandı olarak
saniyede.
Yani ben kazandım, kazandıktan sonra yaptı.
Baran ne yapıyorsun?
Aa.
Hadi bakalım.
İkimizi de öldürdü ya.
Yılan gibi yılan.
on iki kill almış adam.
Tıs. <laughs> Var mı daha gelen? Şu an ikinciliğe yükseldim. Şu Jack'i almamız lazım.
Neredesin Tamer abi? Yer ver bana, yer ver. Küçücük yılanım.
Kır-
Kendimle hiçbir düşüncem yok. Geleceğim yok. <laughs> Sadece saldırmak için oynuyorum.
Bana sıkıyor değişik ya.
Hadi aldım. Kim bu? Berke yeme lan.
Ben ben ben.
Oğlum yemeyin oğlum. Benim de o.
<laughs> Benim de o yemeği.
<laughs> Neyse ben birinciyim şu anda.
Güzel çalım.
Şuraya giremiyor muyum ben?
Ben burada göl varmış lan, gölün içindeyim.
Aa gittim lan ben. Uzadım. Kalabalık bölgeden uzadım. Şimdi rahat rahat elma yiyeceğim. Arkadaşlar Snake oynuyoruz. Güzel oyunlardan bir tanesi.
Burada kim öldü?
Klasik yılan oyunu. üç boyutlu. Şöyle zıplayıp hoplayabiliyoruz.
Ya Berke kapat hile.
Burada da aynı biri ölmüş.
Ege uzak dur Ege.
Hile değil spor.
Bana, bana sataş.
<laughs> Hile değil ev.
Yine değil Ankara.
<laughs>
Değil
Berke seni bir aç gördüm.
<chuckles> Tabii abi her zaman.
<laughs> Yok öyle. Tacımı vermem kimseye.
Evet, her zaman.
Alacağım abi onu. <chuckles>
Ya ya. <laughs> Bak bak her yerden.
Tamam abi ben bulaşmıyorum sana.
Her türlü deniyorum abi.
Hı hı, gördüm Tamer abi. Gel buraya Tamer.
Beyler bak o kadar uzun yılanız. Tamer abi araya sıkıştırdık mı kaçamaz.
Lan.
Hadi bakalım Sinan'a afiyet olsun. Sağ ol.
Lan ben Tamer abi, ben senin birinci olmanı istiyorum. O yüzden. Bundan önce.
Ne oldu?
Ben nasıl öldüm ya?
Birileri daha mı gitti? Hadi bakalım.
Abi Baran'ın öldüğünü kimse görmedi. Baran'ın loot'unu ben yiyorum.
Baran değil lan, ben öldüm.
O ben ölmedim.
Ha şey Baran şey Mustafa ölmüş Mustafa.
<chuckles>
Ben neredeyim acaba? Yiyin birbirinizi orada.
Tamer abi yanımdan geçtin gittin az önce, kafanı gördüm kumun altından.
<laughs> Hadi be!
Ya, ya Allah. Allah.
Hayır!
Aa Berke içinden geçtim.
Ege aldı beni.
Bayağı içinden geçti.
Ulan Ege.
Oo, güzel oldu.
Ya tamam
Baran hile.
Evet
ya bizde de
Arkadaşlar loot varmış burada.
birinci.
Öyle.
Loot var dediler.
<laughs>
Loot, loot var dediler geldik.
Bara yapma oğlum.
Ya Sinan. Sinan ev adresini falan ver oğlum. Ev adresini,
Ben veririm.
Ya biraz takip et.
ev adresini falan ver. Evine beş yüz liralık yemek sepeti göndereceğim.
<laughs>
iki yüz tane lahmacun.
Hadi be.
Tamer abi.
Berke'yi alıyordum.
Kanka kredi kartı yaparsa sevinirim ya. Kapıda ödeme almıyormuşum.
Bana lahmacun.
<laughs> Hadi. Sıradaki oyunumuz Jump Guys arkadaşlar.
Aa.
Oo.
Biraz Fall Guys'a benziyor.
Başlar başlamaz.
Hadi atlayayım bakalım. Haydi boşa düştük.
Ben buradan diyorum, buradan diyorum.
E burada şimdi yolu kim bulacak?
Hop bir tane buldum.
Bir tane buldunuz mu? Nereden? Ha oradan.
Aha.
Neyse.
Aman.
Buradan güzel atlıyoruz.
Devam ediyor ediyor. Boş yok.
Kim gidiyor? Delikanlı olan kim gidiyor? <laughs> Hadi bakalım.
Delikanlı mı?
Aha.
Hadi be.
Aman.
<laughs> Biri gitti önden.
<laughs>
<chuckles>
Çok da olmamıza gerek yokmuş öyle.
Şansımız var.
Jump Guys.
Hadi biri bassın arkadaşlar.
Sağdan sağdan.
Delikanlının biri basar, ben başka bir şey demiyorum. <laughs> Lan kaldığımız yere bak.
Hayır.
Aa.
<laughs> Aa soldaymış, soldaymış. Soldaymış, yürü.
Bir tane ileri gitsenize. İleri. Hadi lan kim itti beni?
Aa!
Aha ileride. Ben şu an yanında otomat diye bir adam var. Lan!
Otomat.
<laughs>
<laughs> Aa
Aa.
Ah be.
bir, bir tane birinci var. Kim oldu mu birinci?
Üçüncü bitirdim.
Ulan var ya.
Abi falan bir şey diyor.
Ya bağımsız geliştiriciler yaptığı için böyle bir şey çıkıyor. Siz de bu tür oyunlar yapabilirsiniz Core Games üzerinde. <laughs> Birebir aynı yapmış yalnız bölümleri. Tabii.
Hop. Hadi birinci gidiyorum abi.
Ne oluyor lan? Bak.
Ben de birinci geliyorum.
Yerde yuvarlanabiliyorsunuz.
Ay pardon ikinci.
Lan bana takıl.
Oğlum kimse yok değil mi arkamdan? Görüyor musun beni?
Abi attım
Geliyorum abi geliyorum.
sonunda ya.
Yanındayım Musti.
Aa geliyorum ben de geliyorum.
Furkan'la ölümüne cebelleşiyoruz şu an.
Ben Berke'nin arkasındayım.
Hayır lan!
Berke koş oğlum.
Lan.
Araya düştüm.
Allah.
Oğlum birinciydim lan, bitiriyordum. Neredeyim?
Gidiyorum lan birinci lan.
Allah Allah.
Birinci gidiyorum lan. Lan.
<laughs> Dandik paketten birincilik mi?
Lan.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Allah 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 Allah.
Hayır!
Arada kaldım. Musti takıl Musti.
Birinciyim lan.
Hayır Musti hayır.
Hayır geçmeyin geçmeyin. Bir dakika geçmeyin.
Hayır.
Hadi be!
Kim
<laughs>
Hayır.
kim kazandı? Kim kazandı? Kim kazandı?
Ben kazandım ben kazandım.
Güzeldi güzeldi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. beş farklı oyun oynadık. core games nokta com üzerinde videonun açıklama kısmındaki linkten e, siz de e, sadece istemciyi indirerek bu oyunları indirmeden oynayabilirsiniz. Onlarca farklı oyun var. Ayrıca e, Unreal Engine üzerinde oyun yapmak istiyorsanız bunun üzerinde kendi e, böyle seçenekleri var. Çok iyi bir yazılım bilmenize de gerek yok. Kendi oyununuzu yapabilirsiniz. Mutlaka inceleyin diyelim. Bu arada çok teşekkürler Berke, Mustafa, Ege, Furkan, Sinan, Baran. Kimi unuttum? Herkes söyledim değil mi? Süper.
Herkes
Herkes abi.
<laughs> Çok sağ olun.
Herkes tam.
Discord üzerinden biz buluştuk, birlikte oynadık.
Eyvallah abi sağ olasın.
Siz de arkadaşlarınızla bu şekilde oynayabilirsiniz. Ayrıca single player oyunlar da var. Tek başınıza oynayabileceğiniz oyunlar da var. Şu anda ekranda iki farklı videom var. Herhangi bir tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Takipte kalın diyelim. Hoşça kalın.